HangiKredi?
HangiKredi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emel Vatansever. Bugün yanımda ekonomist Mert Yılmaz var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Gündemimiz belli. Değişmiyor, seçim. Ama biz seçim sonrası ile ilgili bir soru sormak istiyoruz bugün size. Seçim sonrası için döviz ve altın öngörüleriniz neler?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'nin en önemli gündem maddesi seçim oldu. Çok da kısa bir süre kaldı. Öncelikle çıkacak sonuç ülkemize hayırlı olsun. Neden bu kadar önemli bir hale geldi? Çünkü çok uzunca bir süredir bu kadar sonucu kestirilemeyen, öngörülemeyen bir seçimle karşı karşıyayız. Yaklaşık 20 yıl aşkın süredir AK Parti yönetiminde devam eden bir siyasi yönetim. Sonrasında işte tekrar bir seçim yapılacak ve dolayısıyla seçimi, yani bugüne kadarki seçimler sonucu kestirilebilen detaylar üzerinden tartışılan bir seçimdi. Oysa bugün yapılan seçim bu kadar kısa süre kalmasına rağmen çok farklı senaryolar içinde barındıran bir takım şeyler var. Geçtiğimiz videoda da konuşmuştuk. Burada önemli risklerden bir tanesi mesela Cumhurbaşkanlığının bir ittifakta, parlamento çoğunluğunun diğer ittifakta kalması gibi şeyler. Şimdi çok uzunca bir süredir de kur üzerinde bir baskı var. Hatta yeni bir tartışma konusu bu. Merkez Bankası kuruyla kapalı çarşı kuru arasında yaklaşık 1 liralık bir farkın olduğu %5'lerde 6'larda ki bu fark neredeyse altın fiyatlarında da ortaya çıkmaya başladı. Böyle olunca ister istemez daha fazla bir gündem haline geldi. Ben bir kere şunu çok net biçimde görüyorum. Gittiğim, gezdiğim sanayi şirketlerinde, danışmanlık yaptığım şirketlerde, hayatın içinde de bir kere kurun üzerine çok basıldı. Seçimden sonra kazanan kim ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun kurun yukarı doğru gideceği yönde bir beklenti var. Şimdi bir malın fiyatının ucuz kaldığına yönelik bir beklenti kuvvetlenirse ister istemez almaya niyeti olmayan da oraya doğru bir meyleder zaten. Ve işte Merkez Bankası'nın kapalı çarşıdan döviz topluyor haberleri, döviz bürolarının önünde ufak ufak oluşmaya başlayan kalabalıklar, bunlar herkesin aklına bunu sokmaya başladı. Ve ne olursa olsun tabii işin ticari tarafı ayrı bir şey. Yani işte ihracat yapanlar, ithalat yapanlar ama bireysel yatırımcının da bir döviz talebi var ki burada kur korumalı mevduatta faiz oranlarının serbest bırakılmasına rağmen bir efektif döviz talebi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kazanan kim olursa olsun benim de genel görüşüm kurun bir miktar yukarı doğru hareketini sürdüreceği yönünde. Burada tartışılan konu bu artışın hızı ve vadesi aslında. Yoksa yön olarak yukarı gideceği konusunda herkes hemfikir.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda artık seçim sonrası konuşuyor olacağız büyük ihtimalle.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki görüşmemizde de kendinize çok iyi bakın. Hangi Kredide kalın.
HangiKredi?